Değerli dostlar merhaba. Bugün altmış sekiz yaşında bayan bir hastanın burun yan duvarındaki şüpheli tümör lezyonunu ameliyat ettik. Biliyorsunuz yüz güneşe maruz kaldığı için en fazla cilt tümörlerinin görüldüğü bölgelerin başında geliyor. Biz plastik cerrahlar hastaların yüzünde ve diğer bölgelerinde gelişen cilt tümörlerinin çıkarılması, takibi ve tedavisinde ana rolü oynayan branşlardan birisiyiz. Dermatolog meslektaşlarımızla birlikte yine dermatolog bir meslektaşımızın saptadığı şüpheli tümör lezyonunu biz bugün ameliyathane koşullarında geniş bir şekilde çıkararak yandan planladığımız doku ile dokuyu kaydırarak kapattık. Sonuçta hem hastanın şüpheli tümöründen kurtulmuş olundu hem de yaptığımız işlemle hastanın estetik görünümünde herhangi bir kayıp olmadı. Belli bir süre sonra neredeyse hiç iz kalmaksızın iyileşecek ve hastamız tedavi olacak. Sevgiyle kalın, herkese sağlıklı, mutlu bir gün diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.